Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu Gökçe Bahadır hakkında bilgiler vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Gökçe Bahadır 9 Kasım 1981 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Hayat Bilgisi dizisinde Törpü karakteriyle tanınmaya başlamıştır. Kayıp Şehir isimli dizideki performansı ile ödül almıştır. Yaprak Dökümü, Aramızda Kalsın, Ufak Tefek Cinayetler, Evlilik Hakkında Her Şey ve Kulüp gibi önemli dizilerde rol almıştır. 1981 tarihinde İstanbul'da doğmuş, lise eğitimini bitirdikten sonra Alternatif Eğitim Kurumu olan Akademi İstanbul'da radyo ve televizyonculuk alanında eğitim almaya başlamıştır. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimi almıştır. Öğrenciliği sıralarında Fenerbahçe FM'de radyo programı sunmuştur. Mezun olmasının ardından Best TV'de VJ'lik, daha sonra Show TV'de Sinyal programında sunuculuk yapmıştır. Tatlı Hayat, Beşik Kertmesi, Mühürlü Güller gibi dizilerde bölüm oyunculuğu yapmıştır. Hayat Bilgisi dizisinde Törpü karakterini canlandırmış ve geniş kitlelerce tanınmaya başlamıştır. Gökçe Bahadır, Digiturk'te yayınlanan Jojo adlı çocuk programını da sunmuştur. Yaprak Dökümü dizisinde Leyla karakterine hayat vermiş, Kanal D'de yayınlanan Kayıp Şehir dizisindeki performansı ile daha da ünlenmiştir. Bu dizideki rolü ona ödül kazandırmıştır. Kemal Sunal'ın oğlu Ali Sunal ile 22 Temmuz 2011 tarihinde evlenmiştir. Ancak çift 23 Şubat 2012 tarihinde boşanmıştır. Daha sonra 25 Şubat 2022 tarihinde müzisyen Emir Ersoy ile evlenmiştir. Gökçe Bahadır'ı daha yakından tanımak için verdiği röportajdan bilgiler vereceğiz sizlere. Gökçe Bahadır verdiği röportajda sorulan şu sorulara yanıt vermiştir. Hepimizin çocukluğunda yer eden yapımlar, oyuncular vardır. Siz bu yolda ilerlediğiniz için o yıllarda seyretmeyi sevdiğiniz film ya da dizileri daha da çok merak ediyorum. Bizimle paylaşır mısınız? Ekranda gördüğünüzde ben de onun gibi oyuncu olacağım dedirten isimler var mıydı sorusuna. Çok doğru, bu mesleğe ilgim çocukluğumda başladı. O yıllarda ekrana gelen çok fazla dizi yoktu ama çok etkileyici işler vardı ve ben de çok sıkı bir dizi takipçisiydim. Şimdi ilk aklıma gelen mesela Süper Baba çok severdim. Süper Baba'da Bennu Yıldırımlar'ın oynadığı karakter beni çok etkiliyordu. Ve görünce ben de bu işi yapmak istiyorum dedirten bir oyunculuktu onunki. Sonrasında Şehnaz Tango'yu çok sıkı takip ederdim. Orada da Perran Kutman'a çok büyük bir hayranlık duyuyordum. O dizide oynamayı çok istediğimi hatırlıyorum ve şimdi düşününce hem Bennu Yıldırımlar ile hem de Perran Kutman ile ilk iki işimde çalışma şansını yakaladım demiştir. Hayat Bilgisi, Yaprak Dökümü, Kayıp Şehir, Ufak Tefek Cinayetler, şimdilerde Kulüp ve Evlilik Hakkında Her Şey. Canlandırdığınız her karakterle hafızalarda yer edindiğiniz aşikar. Dünden bugüne baktığınızda nasıl evrildi oyunculuğunuz sizce sorusuna? Evet, erken bir yaşta başladığım için aslında bunun avantajlarını yaşadım. Yolda bir sürü şey görmek ve bu gördüklerimle, yani hem kendimde gördüğüm hem sektörde gözlemlediklerimle evrilme şansım daha fazla oldu. Zira öyle bir anda bir senede evrilme gerçekleşmiyor. İnsanın kendi yolculuğu öyle olmuyor zaten. O yüzden hayatımın her döneminde farklı işlerde farklı değişimler yaşadım. Hayat Bilgisi benim çocukluğumdu. O benim için bir okuldu diyebilirim. Bir sonraki adım Yaprak Dökümü. Biraz daha büyüdüğüm, bu işi gerçekten yaptığımın ciddiyetine vardığım, insanların beni artık sokakta gördüklerinde tanıdıkları bir noktaya geldiğimi fark ettiğim bir iş oldu. Ağır bir rolü üstleniyordum orada ve bu işin aslında ne kadar ciddiye alınması gerektiğini, disiplinin ve istikrarın önemini anladım. Kayıp Şehir'de benim için büyük bir evrilmedir mesela. Çünkü Yaprak Dökümü'nden sonra çok farklı bir karakteri oynama riskini almıştım. Oradan sonra aslında herkesin bakış açısı da değişmeye başladı bana karşı. Ufak Tefek Cinayetler artık iyice büyüdüğüm ama yine kendimdeki bir sürü şeyi de yeni yeni fark ettiğim işlerden biri oldu. Kulüp büyük bir dönüm noktası. Oyunculuğum adına çok fazla şey öğrendim ve çok müthiş bir deneyim oldu benim için. Evlilik Hakkında Her Şey de öyle. Açıkçası bu yolculuk hiç bitmeyecek gibi görünüyor, demiştir. Bugüne kadar çekerken sizi en çok zorlayan sahne hangisiydi sorusuna, her dizide mutlaka zorlayan sahnelerim oldu çünkü çok kolay karakterler oynamadım. Genelde çok derin duygusal travmaları olan karakterleri canlandırdım. Ama galiba kulüpteki sahnelerim beni meslek hayatımda en çok zorlayan sahneler oldu. Özellikle de Matilda'nın kızıyla olan sahneler. Kulüp dizisiyle herkesin kalbine dokundunuz. Bu projede yer almak ve Matilda'ya hayat vermek nasıl bir deneyimdi sizin için? Sorusuna, özel bir proje oldu benim için. Aynı zamanda çok da zorlayıcı. Zorlamasının nedeni de bilmediğim, yaşamadığım çok eski bir yılda geçmesi. Matilda ise her anlamda dini, dili yaşadıkları ile benden çok başka bir yerde.
Ona ulaşmak, bir şekilde onunla empati kurmak, yaşadığı yıldaki duyguları hissetmeye çalışmak, anneliğini, evladından uzak olma duygusu yaşamak, bunların hepsiyle bağ kurabilmek için gerçekten yoğun bir çalışma yaptık. O yüzden de müthiş bir deneyimdi benim için demiştir. Gökçe Bahadır deyince benim aklıma zorluklarla mücadele etse de yılmayan güçlü karakterler geliyor. Sizin en güçlü taraflarınız neler? Mücadeleci biri misiniz sorusuna. Yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan sorusu vardır ya, gerçekten öyle. Acaba ben biraz kendim de öyle olduğum için mi böyle karakterler bana geliyor, yoksa böyle karakterler oynaya oynaya ben de mi öyle oldum? Bu sorunun cevabını bulamadım ama ben mücadeleci biriyim. Sonuçta hayatta her şey her zaman, belki de çoğu zaman istediğiniz gibi gitmiyor. Biraz şekillendirmek ve başka bir şeye çevirebilmek bizim elimizde. O yüzden de o başka bir şeye çevirmek için mücadele etme tarafındayım ben. Durmak da güzel, durmak ve hiçbir şey yapmamak, kendine dönmek de güzel. Durgunluk, sonra bir hareket, sonra bir acı, onu yenip daha kuvvetli çıkıyorsun ve sonra güzel günlerde, kötü günlerde yaşanıyor. Bu hayatın ta kendisi. Önemli olan bir şekilde hep hayatı kendince bırakmadan yaşanılır kılabilmek galiba demiştir. Emir Ersoy ile evlendiniz. Mutluluklar diliyoruz biz de. Heyecanınıza ortak eder misiniz bizi? Neler hissediyorsunuz sorusuna. Çok teşekkür ederim. Tabii ki ortak ederim. Mutlu da olurum ortak etmekten. Çünkü böyle paylaşıldıkça keyfi çıkan bir şey. Biz de çok heyecanlıyız. Çok mutluyum. Sevdiğim bir insanla hayatımı birleştirdim. Farklı heyecanlar, hem iş hem evlilik, yeni bir hayat kurmanın yoğunluğu bir araya geldi. Dilerim her şey gönlümüzce olur. Birlikte mutluluğumuzun artmasını diliyorum demiştir. Geçtiğimiz yıl 8 Mart Kadınlar Günü'nde yaptığınız paylaşım, kızlar kendi özgün hikayenizi yazın cümlesiyle başlıyor. Yaş aldıkça insanın bakış açısı değişiyor ve kendi değerini daha iyi anlıyor. Şimdilerde hayat hikayenizi yazarken nelere öncelik veriyorsunuz sorusuna, kendi özgün hikayeni yazma meselesi çok da öyle söylendiği kadar kolay olmayan ve bir o kadar da önemli bir şey. Biz kendi elimizden geleni yapalım ve çabamızı gösterelim. Sonrasında hayatı akışına bırakalım kafasındayım. Ve en önemlisi zor, zor olsa da anda kalma peşindeyim. Bu ve bundan sonraki yıllarımda en çok önem verdiğim konu bu olacak ve zevk almaya bakmak hayattan, yaşadıklarımızdan.
Roberto Bravo'nun marka yüzü oldunuz. Mücevherlerle aranız nasıl? Bu yeni işbirliği hakkında neler söylemek istersiniz sorusuna. Takı takmayı çok seviyorum. Tanıyanlar da bilirler zaten. Genelde takısız göremezsiniz beni. Kendimizi şımartabileceğimiz bir şey şu hayatta. Güzel bir işbirliği oldu benim için. Bir mücevher reklamının daha da ötesinde bir şey oldu diyerek yanıtlamıştır. Gökçe Bahadır hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.